Bölüm 3 geldi. Çık çık. Let's go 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 go. Evet. Çık çık çık. Ben level 3'ü bitirdim. Bitirdim, evet. Level 4. Tiplere bak, tiplere. Ata'nın help. Need. Pardon. Senin ismin bundan sonra hiçbir şey. Geri getir. Onu geri getir, ben de seni yoksa kılıcıyla geliyor bak üstüne üstüne. Bir dakika. Bizim Çiko gibi bağırıyor. Bir dakika, onun sesini nereden kısıyorduk? Müziğini sadece. Sound. Bakın bizim kuş gibi bağırıyor.
Greetings.
Bildiğim bizim kuş. <coughs> Hatta bizim kuş şimdiden başladı. Sesini duydu, ötmeye başladı. Neyse. Ne istiyorsun? O ne öldürüp bunun içine şu koy diyor. Tamam, sana yemek getireceğim, senin için şu koy. Herkesin bir ihtiyacı var ya. Benim tek ihtiyacım bunları kırmak. De öldürseniz ne yazar? Ben ölümsüzüm ya. Ben de ölümsüz. Sen hayırdır küçücük şey öyle kafa atıyor ne? Küçücük şeye kafa atmaya doymuyor mu? Küçücük şeye kafa atıyorsunuz ya. Git git git. Daha var mı? Çıktı. Renk buldum. O yok, bir renk buldum. Renk. Gel bakalım. Renk bulundu. Let's go. Gidelim. Ha ha ha, arkasından vuramıyoruz ha. Küt. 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 Balık adam. Aa, kalem kalem kalem. Balık adam, bana kalemi ver. Ben de sana nehir açayım. Tamam, anlaştık. Bay bay kalem at. Bay bay balık adam. Evet, şimdi kalem adam aldık. Bu şimdi ben bu şu çalılarda bir test edeceğim. Bakalım büyüyecek mi hepsi. Küçük çalılar neredeydi? Aa, şurada var bir tane. Kocaman oldu. Kocaman. Gelin hepinizi büyüteyim. Bebek bebek almayın şimdi.
Başka yok. Enaktarımız yok. Aa, bunun şeyini buldum. <clears throat> İyi, buranınkini de bulduysak mülk. Bu arada ben buraya girebiliyorum. Round Bellow aşağıya inebiliyorum ama inmeyeceğim. Bütün chapter bu kitabı bitireyim, öyle ineceğim. Yani 8 chapter'lık bir oyun bu. 4. chapter şu an. Bitireyim, sonra ineceğiz. Ötme. Çiko. Bir dakika, bir dakika. Bizim okulda böyle bir şey öğretmişler, bir dakika. Şimdi bunu elektrik çakacak ve oldu. Artık elektrikle yapabildik. Sultan Semih abone olmuş bir pendi. Nem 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 nem. Ona biçim ses ya. Nem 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 nem. Evde bu kız su istiyor değil mi? Kazanıma su koysana diyordu. Ben de geleyim koyayım. Al koydum. Elmas gibi parlıyor be. Ne oldu? Kömür mü istiyorsun? Kömür nereden bulacağız? Kömür. Şurada bir şey var. Aha buldum. Bir de bir şey deneyeceğim. Sizce olacak mı? Aa oldu.
Oh yeah!
<coughs> Ne oldu o yedi? Ben de mi kazacağım? Tamam. Çoktan kazdım. Konuşmaya bak. Tamam, kaynatıyoruz Hacı Usta. Ne yemeği yapıyoruz biz? Sizce? Şuralarda gideyim. Aha. Çiçek. Sen ne istiyorsun? Çiçeklerim soğudu. Al sana güzelinden yağmur. Balıkçı adam da orada balığı tutacak galiba. <laughs> Tahminimce. Farmer adam. At bakayım içine. Whee! <coughs> Evet, balıkçı. Balıkçı adam ne yapıyor? Balık adamı tuttu. Balık adamı balık adam tuttu. Balık. Hayır. Hayır, balığı koyma. Hayır. Balığı içine atma sakın. Sakın balığı içine atayım deme. Atma. Atma. Tuz attım abi, kusura bakma. Ondan sizi meşgul ettim.
Seni piçen balık adam. <clears throat> Neyse alalım. <clears throat> 6 dakika buna uğraştık. Evet, geldik. Çin Seddi gibi gözüken bir bölüme. Çin Seddi'ne gibi gözüküyor. Snake Lake. Yılan. Ama yılan da alaka, ben onu anlamadım. Bize yılan fayda etmez. Biz ölümsüzüz. Ne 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 ne? Anladım. Sen hepsi aynısını söylüyor. Aa, har burada var. Şöyle güzelinden bir koyayım. Burada farmer adam şey de gitmiş buradaki. <coughs> Adam gitmiş. Bari şunu büyütelim ben. Hazır görüyoruz, büyütelim. Kocaman oldu. Yup. Gidelim. Anladık anladık. Aa, kuş kalemi. Gut gut gut. Cık cık cık. <coughs> Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Kuş kalemi bana ver derim. Ver kalemi, çabuk bana ver. Çabuk bana ver kalemi. Yuppi. Artık kuş çıkartabiliriz. Ve şöyle sanırsam yuvaya çizeceğim. Peki dışarıya çizsem ne olur? Bir dakika. Wow. <coughs> Evet. Kuş adam bizi tuttu. Bizi koydu kenarlara. Şimdi gidelim. Buraya da koyacağım. Ah az. Gidelim gidelim gidelim. <clears throat> Hadi kuş adam. 3 tane kardeş gibi. Ve trene geldik.
Tren adam burada. Aha da geldi. Hat yapmamızı istiyor Chapter 3'teki gibi. Hat. Hatın yarısı tamamlanmadı kanka. Dur. Geri kalan yarısını da tamamlayacağım. Şimdi şöyle bir suya çekeyim. Evet, hat tamamlandı. Puh. Dur dur, çok hızlısın. Peki ben bunun önüne geçsem hasar yer miyim? Bakalım yiyecek miyim? Daha demin çok hızlıydı, şimdi yavaşladı. Boş verin arkadaşlar. Saldım oyunu. Kendi gidiyor ama burada gitmez. Ben buradan geçerim ka. Ben ölümsüzüm. Tren, yardım etmene gerek yok. Ben ölümsüzüm. Neden yardım ettin? Çabuk bana söyle tren. Evet, ölümsüzüz. Var, yılan mulan işlemez. İşlemez de işlemez. Al bakalım ikinize de. <coughs> Gelin, şunları var dövün. Çalı adamlar. Başka var mı? Varmış. Hem de tam dibimde. Fıça. Fıça. Chapter bölüm 4 geliyor arkadaşlar.